Herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Ee, arkadaşlar bugün çok değişik bir oyundayım. Ee, yeni oyun çıkmış demişler, yazmışlar, yazmamışlar da dememişler de ya. Nereden atıyorsun Hayati ya? Allah Allah, gördük en popüler oyunların arasına girmiş yeni bir oyunmuş. Ee, diğer YouTuber'lardan gördün işte, ondan sonra geldin oyunu çekmeye. Evet arkadaşlar, öncelikle kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Şimdi e, çok değişik bir anime oyunundayız. Normalde anime oyunları ben çok fazla oynamadım, bilmiyorum. E, tamamen e, böyle e, doğaçlama oynayacağız arkadaşlar. Oyunumuza geçiyoruz. Evet, hemen şuradan elimize joystick'imizi alalım ve oyunumuza geçelim. Şöyle bir karakter yaptım kendime, görüyorsunuz. Ça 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 çu fu pai kun kun pa hi hu ha falan filan işte. Böyle bir karakterimiz var ve böyle bir karakterle oynamaya başladık bakalım. Burası bizim herhalde evimiz şurası. Galiba burası benim evim ya. Bu ev benim evim mi acaba? Hiçbir şeyim de yokmuş ya. Yerde bir tane masam, bir tane yatağım. Yeter ya bu kadar. Bana bu kadar şeyler yeter ya. Şurada karşıda bir tane e, ablacım varmış. Merhaba ablacım, seninle konuşabilir miyiz? Hey, my name is Somi. Benim de adım Hayati. Bilmem bir şeyler falan filan, normal village falan filan, Zuko and him sürü falan filan absolute. Tamam he, aynen. Zuko is too much work for you right now. Çok fazla çalışmalısın diyor galiba bana. Aha, iki yüz metre şey çıktı. Ne oldu? Yumruk ustalığı. Evet. Buraya gerek. Lan, a, lan, lan oğlum. Aha, ağzımı burnumu kırdı lan. Senin var ya ben. Oğlum sen, siz beni tanımıyorsunuz lan. Gel lan. Siz beni tanımıyorsunuz. Benim adım Hayati. Vallahi var ya. Allah Allah. Vurma lan. Vur, Allah, ikisi birden. Hayır, öleceksin. Ne oldu ya? Geberdik ya lan. Ağzımı burnumu kırdılar lan. Bu böyle olmaz. Nerede lan onlar? Nerede bunlar? Somi neredesin? Ablacım elime bir bıçak bıçak bir şey vereydin ya. Get rid of the quest falan filan. Come back later. Neden? Ha, şu, önce şunları gebert, ondan sonra gel diyor. Evet arkadaşlar. Ee, şunları bir ağzını bunu teke tek gel ola. Aha. Lan oğlum dur lan dur, daha, daha seni göreli yeni oldu oğlum ya. Ya Hayati çok kötü dayak yiyorsun ya. Hayati çok kötü dayak yiyor. Aa! Çok kötü dayak yiyorsun. Ana! A, uuu, adam çok kötü indirdi lan.
Ana. Çok kötü sinirlendim. Vallahi çok kötü sinirlendim. Şimdi ben sizin ağzınızı burnunuzu kırmaz mıyım? Ha? Ruhum burada kaldı ya. Aha, ruhumu yedim ya. Ruhumu yedim. Tek tek gelin lan. Şşş. Bu sefer hazırlıksız yakalanmadım, evet. Gel bakayım. Ya dur ablacı. Lan oğlum dur lan. Aha bu sefer ağzını burnunu kırdım senin. Sen de gel. Sen de gel. Senin de ağzını burnunu. Senin de yok ağzını burnunu. Ağzını burnunu ağzını. Hayır. Yine dayak yedim. Yine dayak yedim ya. Arkadaşlar bu şey oyunu bana göre değilmiş ya, anime oyunu. Adamlar benim ağzımı burnumu kırıyor lan. Çok sinirlendi. Hayati de aynısı çok sinirlendi. Kendini geliştirmek için ne var ne yok hepsini kullanacak. Ya var ya, kaç keredir dayak yiyoruz ya. Sen de bak ya da dur oğlum, daha dur lan, gardımızı almadık lan. Daha gardımızı almadık senin var ya. Ah ah. Daha gardımızı almadan sen bizi dövmeye çalışıyorsun. Ay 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 ay. Ay ağzımı burnumu kaldı. Aha. Şimdi sıra bende. Oha vallahi vurdum. E kim kaldı, sen mi kaldın? Heh, gel bakayım sen buraya. Sen de gel. Sen de gel. Hayır. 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 Dayak yiyeceğim, hayır. Hayır. <laughs> Hayır. Oğlum beştir dayak yiyorsun lan Hayati. Vallahi beştir dayak yiyorsun ya. Neredesiniz ulan? Yedi, yedi canlıyım ben. Hepinizi geberteceğim. Gel buraya. Lan kaç tane adam dövdük hala. Bizim niye kılıcımız yok, hiçbir şeyimiz yok ya. Gelin bakayım buraya. Evet. Ya dur abi, dur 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 lan, dur dur daha. Ya bir durun oğlum, bir durun lan. Bir dur da, bir dur, bir dur da. Gel gel gel. Heh. Gel. Hı. Ya bir dur. Arkadaş beni görür görmez geliyor, ağzımı burnumu kırıyor ya. Canımı nasıl toparlayabilirim? Canımı nasıl toparlayabilirim? Gel bakayım. Aha. Vallahi aha. Vallahi vallahi hayır, yapma bunu. Kendimi güçlendirmem lazım arkadaşlar. Kendimi güçlendirmem lazım. Yani bu kadar dayak hiç iyi değil ya. Bu kadar dayak hiç iyi değil ya.
seksen kere öldük arkadaş ya. Adamın tabi kılıcı var, kes veriyor. Bizim niye kılıcımız yok ya? Bak hele ya lan oğlum, bir dur lan. Bir dur lan, gardımızı alak lan. Yok abi yok yok. Bu oyun Bu oyun beni çıldırtacak. Görürsünüz siz. Oğlum görürsünüz siz. Hayatı dayınızı sinirlendirmeyecektiniz. Somi abla. Som. Somi. Ablacım neredesin? Benim kılıcım kılıcım yok mu ablacım ya? Allah Allah. Böyle olmayacak bak. Çalışabileceğim bir yer yok mu ya benim? Adam bak kılıcı çekti gidiyor ya. Kılıç kuşananındır ya. Somi ablacım. Benim neden şeyim yok? Benim neden kılıcım yok ablacım? Hı? Tamam. iki yüz metre diyor. Rio iki insan yani Rio bilmem bir şeyler. Lan nerede? Biz bir şey alamıyor muyuz? Dükkan nerede? Kelebek konağı bilmem bir şeyler. Son seçim. Ablacım benim neden benim neden benim neden şeyim yok? Kılıcım yok. Ben onu anlamadım. Neyse hadi bakalım. Gel bakayım buraya. Ah. Ya abi bir dur bir dur lan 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 bir dur lan. Neyse tek yönden tek yönden tek koldan. Gel bakayım buraya. Gel. La bir dur lan lan oğlum arkadaş ya. Ben anladım bunu. Hiç şeye bas, bas, basmayı bırakmayacaksın. Heh, gel. Gel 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 gel. Heh, gel. Gel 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 gel. Heh, gel. Hepiniz gelin lan. Gel buraya. Gel buraya. Ay yapma bunu yapma. Abo adam combo çaktı lan. Gel bakayım gel bakayım. Heh. Canımı nereden dolduracağım ben? Canımı nereden dolduracağım ben? Abi çok iyi gidiyordum ya. Çok iyi gidiyordum ya. Gerçekten çok iyi gidiyordum ama son anda ben de kendimi bir sonraki bölümde geliştirmezsem eğer. Ablacım sen beni nerenin arasına düşürdün ya? Ya yapma bunu ya. Evet şimdi buradan geliyoruz. Bu son. Son artık. Gel. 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 Tövbe ya Rabbi. Tövbe ya Rabbi. Gel bakayım gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop hop. Abi bir dur ya. Bir dur abi ya.
Allah! Vallahi herkese karşı düşman savaş açtık ya. Evet. Şurada bir kişi kaldı galiba. Abi niye tekrar doğuyorsunuz siz ya? Ben onu anlamadım. Ya bir dur bir dur. Oo lan çok kötü vuruyor ya. Vallahi çok kötü vuruyor. Ya durduk yere düşman ediniyorum ben ya. Ya ben durduk yere düşman ediniyorum, ben anlamadım. Bir dakika. Bunu kurtaracağım galiba. Galiba bunu kurtaracağım. Bir dur lan. Aha lan. Lan kim kesti lan beni? Lan. Arkadaş lan o kimdi lan beni kesti lan? Arkadaşlar. Ben bu, ben bu grubu dağıtırım. Ben bu grubu parçalarım. Hayatı çok sinirlendi. Bakın size söz veriyorum, bir sonraki videoda ben bunların ağzını burnunu kırarım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hayati Dayınızın nasıl dayak yediğini izlediniz. Ee, çok utandım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.